Selam millet, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gülmeme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Evet, daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu aralar gülmeme challenge yine popüler oldu. Öne gelen gülmeme challenge yapıyor. Ben de gülmeme challenge yapmazsam olmazdı biliyorsunuz ki. Ee, kanalımızın konsepti zaten eğlence biliyorsunuz. Oyun kanalı değilim ben. Ee, şöyle on dakikalık yapmayacağım. Yani on dakika yapınca direkt anaya bacı yok on dakikalık yaptın sen. Yok ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu sen kimsin? Yok daha fazla para kazanıyorsun. Onlara inat. Bugün on dakika yapmayacağım videoyu. Eee İki tane video var. Birisi dört dakikalık, birisi iki dakikalık. Onları izleyeceğiz. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok uzatmadan onları bir izleyelim. Başlayalım, böyle bir kulaklık takalım. Bu arada saçlarımı kestirdim. Çok kısa oldu. Ben beğenmedim. Siz beğendiyseniz ya da yoruma yazabilirsiniz. Böyle başlattım. Evet. Kedi ne yapıyor la? <laughs> Az siktir. Bunlar ne? Fazla konuşmayacağım. Nasıl bakış lan? Ne yapıyor lan bu kediye? Robot dinozor koymuşlar. Bu ne yapıyor la? Adam barfiks çekeceğine bir şeyler yapıyor ama.
Sitting on the toilet. Sitting on the toilet. Sitting on the toilet. Sitting on the toilet. Sitting on the toilet.
Çarpıldım mı ablacım, ne yapıyorsun?
Sitting on the toilet.
<laughs> O nasıl düşmek la? Daha var. Olmamış bu. Gülmedim buna. Komik değil. Bir dakika şöyle ileri alalım. Nineye bakın, nine efsane. Bu ne lan? <laughs> Uzaylı gibi olmuş anasını satayım. Bu ne? Asiktir. Yok artık. Abartmışlar. <laughs> Bu yakışmış ama. Bu yakışmış. Asiktir. Nineye bak. Get the chopper. Chopper ne lan? Ne yapıyor lan bunlar? İkisi de hızlı şeker. Aha. Ne yapıyor lan bunlar?
Bu dayı ne yapıyor lan? Çok güzel koşuyor. Şöyle ileri alalım. Yine bu adam geldi. Tamam, bir tane daha videomuz var. Bu arada Egemen hasta, arkadan hep sürekli öksürüyor, o yüzden kusura bakmayın. İkinci videomuza geçelim. Burada dedeleri var. Başlatalım bakalım neler olacak, izlemedim.
Welcome to Jurassic Park.
Arama yapabilmeniz için lira yüklemeniz gerekmektedir. Dilerseniz şebeke içi aramalarınızı arayacağınız numaranın başına doksan altı
Telefon şu an kafaya yedi. Kendi kendine birisini arıyor. Neyse devam edelim biz. Asiktir.
And I need you, and I miss you. Butt naked or not? Can you make it butt naked or not? Butt naked or not? Can you make it butt naked or not? Butt naked or not? Can you make it butt naked or
İleri bakalım.
Smell like Africa.
Hey, no, what are you doing?
Neydi orada?
No, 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 I can't.
Neyse geri almayalım.
This is illegal.
No, no.
This,
Hey, my whole family is illegal, bro.
What?
Fuck it.
You the other girl. You the mama. So, at least I'm a girl. At least I'm a girl.
Ne diyor bu? Eyvah, çocuk delirdi. Çocuk delirdi. Donlar iniyor.
You know how I feel. Why would you say that? Like, you put me in such an uncomfortable situation.
I don't give a fuck.
Missy, you want some of my burger? Let me get one of your nuggets.
Bitch, you ain't getting none of my motherfucking nuggets because I asked you what the fuck you wanted. You wanted a motherfucking cheeseburger, bitch.
Ne diyor lan bu?
I'm eating by my motherfucking self. You know what the fuck you wanted? You should have ordered it. Fuck that. Mm-mm.
Bu güzelmiş.
Hello, motherfucker.
<laughs> Eyvah, köpeğe bak.
You have to read this story.
Köpek mi lan bu, ne bu? Dom domuzmuş lan. Az siktir. Dur bir dakika, ileri alalım.
What I was thinking of was, um, oh fuck.
Az siktir.
I can't believe you've done this.
Bunlar ne abi? Dövüşüyor mu lan bunlar? Adamın da hiç korku yok ama. Öldürdü onu. <laughs> Bu ne yapıyor lan? Az siktir. Az siktir. <laughs> O ne lan? <laughs> Bir dakika.
<laughs> Güzeldi o, güzeldi. Neyse arkadaşlar, ee, güzel aralarında vine'lar vardı. Ee, ben zorlan zorlanmadım. Zorlan zorlandım demeyelim. Zorlanmadım. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kısa bir video oldu. altı yedi dakikalık. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. İster atarsanız ister atmazsanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.